Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım aklınızdaki kişi neler düşünüyor ve hissediyor. Evet, şöyle bir kere de keselim desteği. Şimdi bir kere bu kişiyle aranızda şöyle profesyonel bir ilişki olabilir kiminiz için arkadaşlar. İş, para, eğitim, kariyer hayatından birbirinizi tanıyor olabilirsiniz ve diyaloglarınız şu an için bu kişiyle o şekilde ilerliyor olabilmekle birlikte, hayır bizim bir geçmişimiz vardı diyorsanız da evet sizi bağlayan bir şeyler vardır ama sanki özellikle bu dönem ne bileyim ayrılıktan geçiyorsanız örnek veriyorum arkadaşlar. Hani işte sadece bir örnek, işte çocuğu kim alacak? İşte hani bu tarz konuşmalar ya da mesafeli yaklaşımlar da aranızda olabilir. Ama tabii ki diğer kartlara bakalım. Daha iyi anlayacağız bunu. Ha, evet bakın şimdi bu kişi sizi özlüyor arkadaşlar, tamam mı? Bu kişi sizin yanınızda olmakla ilgili işte hayaller vesaire, işte hele hele ayrılıksa zaten yani aslında şöyle söyleyeyim, yanınızda olmaya çok büyük ihtiyaç duyan bir enerjide. Fakat dediğim gibi diyaloğunuz ya da birbirinize olan davranışlar özellikle karşınızdaki kişide ya bunu hiç belli etmeyecek bir şekilde ya çok robotik, anlatabildim mi? İşte iş yeri ise profesyonel, bu şekilde açıkçası ilerliyor olabilir gibi gözüküyor. Temkinli, belki biraz soğuk mesafeli, belki biraz sivri dilli. Hani buna benzer işte ya da suskun, uzakta hiç konuşmuyor. Böyle bir enerjisi olabilir. İçine bakın çok büyük bir özlem ve sizinle olmaya ihtiyaç duyan biri olmasına rağmen arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. Kart sığıyorsa o da sığar.
Sanki böyle bir yaralı hissediyor bu kişi kendini arkadaşlar. Sizinle olamamak, küs olmak, ne bileyim ona bakacağız şimdi sizi nasıl görüyor da ama belki ona pas vermediğinizi düşünüyor olabilir. Böyle bir üzgün, özlem içerisinde işte belki de işte dışarıdan baktığınızdaki o robotik enerjiden çok daha aslında derin, yaralı böyle bir enerjisi var bu kişinin. Devam edelim. Size şöyle alabiliriz biraz. Evet. Sanki burada ideal bir hareket tarzına karar vermeye çalışıyor gibi. Ya da şöyle düşünün tam tersi olarak ya da şu açıdan bakarsanız daha doğrusu ideal hareket tarzı bu. Tamam mı? Böyle olması lazım ama benim içimde fırtınalar kopuyor. Kendine göre bir ideal hareket tarzını bir imaj olarak algılayabiliriz arkadaşlar. Dışarıdan göstermek istediği ya da artık şartlarınız neyse o şartlar altında öyle davranması gerektiği için davrandığını düşünen ve uygulayan ama aslında bakın üzgün ve özleyen bir enerjisi var. Ama ideali şu diyor. Şu anda böyle yapmalıyım diyor ve onu uyguluyor. Gel bakalım, şu desteleri birbirine karıştırıyorum. Hangisinden alacaktım? Bakın kupa onlusu kartıyla sizinle birleşme içerisinde olmak isteyen, duygusal tamamlama zaten özlüyor demiştim ya, hasretini gidermek isteyen, birlikte olmak isteyen, belki de sizinle mutluluğu gören ve buna ulaşmak isteyen bir enerjisi var. Ve bunun hayalini kuruyor arkadaşlar. Bunun hayalini kuruyor. Birlikte olabilsek keşke, benim olsa, barışsak. Hiç belki de konuşmuşluğunuz, tanışmışlığınız yok. Belki uzaktan işte bunları hayalini kuruyor bu kişi. Böyle bir süreçte.
Evet. Sanki ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ilişkinin tırnak içerisinde korunabilmesini istiyor bu kişi. Yani nedir bu? İşte az önce dediğim gibi küsseniz barışmaktır. İlişkiye başlayabilmektir. Onun olabilmenizdir. Gitme bir yere, başkasının olma. Ya da dağılmak üzere olan bir ilişkiniz varsa tekrar toparlanalım, tekrar birlikte olalım. Hele bu bir yuvaysa arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bunu istiyor ve hayalini kuruyor sanki. Ha, belki kimileri bunun çok geç kıymetini anlamış olabilir ama şu an için böyle bir enerjide. Bakın, birlikte tırnak içerisinde arkadaşlar, bu bir kalıp tabii. Birlikte bir eve taşınmak. Anlatabildim mi? Birlikte bir yuva kurmak. İşte bu tabii ki hiç başlamamışlarınız için öncelikle bir ilişkiye başlayabilmektir. Çünkü bu sizle nasıl olur merak ediyordur ya da böyle bir yakınlık alıyordur sizden. Sanki ait olduğu kişiymiş gibi. Tabii bu önce bizim için önce bir ilişkiye başlamaktır. Tabii ki ama küsseniz tekrar birlikte olmaktır. Bunu istiyor arkadaşlar bu kişi. Tam ve bütün olmak istiyor sizinle. Evet bakın şu an için yani bu kadar olabilir. Şu an için bu kişi neydi? Olması gerektiği davranışlar bu olduğu için öyle davranıyordu ama halbuki aslında bakın kalbine karşı eğer dürüst olursa istediği sizinle olmak, bir arada olabilmek. Ama kendine karşı dürüst olamıyor bu kişi. Çünkü öyle olması gerektiğine inanıyor. Ama kalbi sizi istiyor bakın arkadaşlar. 9 sayısı önemli. Şimdi size bakınca arkadaşlar ne görüyor derseniz ona karşı savunmalı bir enerjiniz olduğunu ve sizdeki bu savunmayı, mesafeyi gördükçe de kendisini de açıkçası işin içinden çıkılamayacak bir vaziyette bulduğu bir enerji görüyor arkadaşlar. Yani bu tabii ki birçoğunuz için ya başlamadan bir tane bitmiş bir ilişkidir. Ona küsmüşsünüzdür ya da eskisi gibi ilgi göstermiyorsunuzdur. Ya böyle bir şey görüyor ya da bir şekilde belki ona güvenmediğinizden ya da belli başka sebeplerden dolayı ona karşı sizin de soğuk, mesafeli, hiç başlamamış olsanız bile belki kendinizi korumacı bir enerjide yaklaştığınızı düşünüyor olabilir.
Evet. Sanki böyle bir savaşkan bir haliniz var onunla ilgili. Sanki böyle bir zırhınızı üstünüze geçirmişsiniz. Dediğim gibi uzak, mesafeli, hatta diyaloğu olanlar şu an için aranızda gerginlik, kavgalar olabilir. Ya da bir daha onun yanına yaklaştırmak istemeyen ya da hiç başlamamışlar için bir şekilde sizden böyle bir sanki onu içinizde eleştiriyormuşsunuz ya da beğenmiyormuşsunuz gibi soğuk, mesafeli birini görüyor olabilir arkadaşlar. Evet, bakın sanki bağlantınız yok ya da kopmuş ve o durum çok belirsiz. Yani nereye gidecek? Yani acaba ona karşı duygunuz yok da mı böylesiniz yoksa duygunuz olduğu halde mi böylesiniz? Yani kendisine dedim ya hani negatif düşüncelere ve korkulara sebep olan bir durum, bir sahne görüyor size, ilişkinize bakınca arkadaşlar. Ne olacağı, nereye gittiği belli olmayan ama her şeyden de önemlisi bağlantısız bir enerji görüyor. Onunla konuşmuyorsunuz, küssünüz vesaire. Evet, bakın sanki örnek veriyorum arkadaşlar. Kırılmaktan, incinmekten korkuyorsunuz. Hatta geçmiş olanlar birçok kez bu kişi sizi kırmış olabilir ve tekrar o masum duygularımı ve sevgimi kırmana, yok etmene izin vermeyeceğim bilinciyle, hep söylediğim gibi tabii ki böyle felsefi düşünmüyor sizin hakkınızda. Demek istediğim şu, kendisini gün sonunda koruma meyili içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ya da hiç başlamamış olsa bile bir şekilde ona güvenmiyorsunuz. Bir şekilde bir şey var kafanızı kurcalayan ve yine incinmekten korktuğunuz için onunla konuşmuyorsunuz, muhatap olmuyorsunuz gibi bir enerji görüyor arkadaşlar. Ruhunuzu korumak adına. 7 sayısı önemli, 9 sayısının dışında. Ay, valla bu kişi de bakın, yani sanki sizde gördüğü benzer enerji aslında kendisinde var. Ya da kendisinde de var. Bakın bu kişi de sanki böyle bir aslında üzgün, aslında kırgın. Mesela özellikle diyaloğu olanlar için şöyle düşünün. Bir konu X konusu hakkında anlaşamadınız. Bu kişi evet inadından da vazgeçmiyor ama bu durumun sizinle arasını bozmasını da aslında bundan da hoşlanmıyor. Aslında bu durumun kendisinden de üzgün. Anlatabildim mi? Yani hem sizi kaybetmek istemiyor hem inadını kaybetmek istemiyor gibi düşünün. Ya da işte sizden o enerjiyi, soğuk mesafeli enerji alıyor ya, Kendisini korumaya kendisi de çalışıyor olabilir. İşte böyle olması gerektiği için vardı ya şurada arkadaşlar. Kendine göre bakın aslında üzgün, acı çekiyor, birlikte olamamak vesaire arkadaşlar. Ama işte ya o inat ya da o duvarından kendisi de vazgeçmiyor. Ya da o görüntüyü vermekten kendisi de vazgeçmiyor. Ya da belki de o inadından çoktan inat ettiği şeyle ilgili pişman ama bunu göstermemeye çalışıyor gibi böyle bir enerjide. Ya da işte onunla ilgilenmemeniz aslında onu da çok üzüyor. Onu üzüyor. Bakın sizin değnek dokuzunuzun çaprazında onun değnek yedilisi var. Sizin kılıç dokuzlunuzun çaprazında onun kılıç onlusu var. Görüyor musunuz? Karşılıklı böyle bir enerji ya tavır var. Ya da en azından karşınızdaki kişi böyle olduğuna inanarak böyle hareket ediyor, düşünüyor. Sanki bakın bu ilişkinin burada biraz çok çok küçük bir kısmınızın arasında parayla ilgili sorunlar olabilir. Ama hepiniz için olmak zorunda değil arkadaşlar. Bir işte mirastı, nafakaydı, bilmem ne boşan, hani bu tarz şeylerle ilgili sorunlar yaşayanlarınız olabilir ama bunlar çok spesifik örnekler. Bu kişi ama genel itibariyle bakacak olursak sizinle bütün bu enerjileri, duyguları yaşarken iş, para, eğitim, kariyere yönelmiş olabilir. Bunlara önem veren biri olabilir. Bunlarla ilgili eksikliklerini gidermeyi çok gurur meselesi yapmış biri olabilir. Kiminiz için patronunuz konumundaki üst ya da üst pozisyondaki bir kişi olabilir. Bir yandan sizinle ilgili bunları yaşarken hayatında bunları devam eden genel bir görüntüsü, oralara da ağırlık vermişti. Bir yandan da önem veren bir görüntüsü var gibi arkadaşlar. Ama bütün bunlarla beraber size karşı bakın derin bir ikiz alev bağlantısını çok kuvvetli bir şekilde hisseden arkadaşlar, ne kadar direnmeye çalışırsa çalışsın, uzak durmaya çalışırsa çalışsın, sonuçta bu işler o kadar kolay değil. Bu bağlantıyı aslında çok derinden hisseden bir enerjisi var. Zaten hissetmiyor olsa şu anda bu kılıç onlusu modunda olmaz. Umursamaz, önemsemez, hani atıyorum ha der geçer. Böyle bir süreçte olur. Bakın burada kendine güvenmiyor bu kişi sizin yanınıza gelmekle ilgili. Kimi dediğim gibi bakın kimileri de özellikle parayla ilgili belki de önemsediğinden, sıkıntılarından, kendini yetersiz gördüğünden olur. Kimileri iş arkadaşınızdır ve bu işi profesyonel, bu şeyde yürütelim. Belki de beni istemiyordur diyor olabilir. Bana hiç öyle enerji vermiyor diyor olabilir. Kendine güvenmekle ilgili bir sorunu var. Bu ikiz alev bağlantısı ile ilgili arkadaşlar.
Aslında bakın istediği kupa altılısı kartıyla beraber birlikte olmak, hele hele zaten geçmişiniz varsa arkadaşlar, bu geçmişi ya da bu geçmişteki o fırsatı tabiri caizse aslında tekrar yakalayabilmek isteyen, sizi özleyen ikiz alev çıktı. Alın size kupa altılısıyla da bir de ruh eşi bağlantısı arkadaşlar. Bu bağlantıyı çok derinden hisseden ve isteyen bir enerjisi var. Büyük arkana ölüm. Çünkü ne kadar sizi kafasından çıkarmaya çalışsa çalışsın bunu başaramayan bir durumda arkadaşlar ve aranızda aslında bitişin, ayrılığın ya da başlamadan bitmiş bir enerjinin olmasını aslında içten içe istemeyen, çünkü bakın kupa onlusuyla birleşmek istiyordu hatırlarsanız, bir enerjisi var arkadaşlar. Bitmesin ya da bittiyse bile dediğim gibi kafasından çıkaramayıp özleyen bir enerjisi var. Bu ilişkiyle ilgili bakın kupa altılısı çocuklarla anlatılır arkadaşlar. Burada da bir anne kartı var. Hep çocuk figürü vardır kupa altılısına dikkat ederseniz. Bu ilişkinin aslında bakın sanki ne var biliyor musunuz? Sizden beklediği ya da istediği, hele hele geçmişiniz varsa o eskiden gösterdiğiniz ilgiyi göremediğine dair o şefkat, sevgi, ilgi, belki de hani işte hep ilişkiyi kurtaran, kotaran sizdiniz. Hani bunları artık göremediğini düşünüyor olabilir ya da hiç başlamamışsa bu enerjiyi sizden alamıyordur. Halbuki istediği ona şefkat göstermeniz, sevgi göstermeniz, birlikte olabilmek ya da yeniden birlikte olabilmek arkadaşlar. Çünkü bu kişinin sizinle ilgili bir hayranlığı var. Çünkü bu kişinin arkadaşlar sizden gizlediği, bakın ilgisi var, beğenisi var, duyguları var. Anlatabildim mi? Ve nedir bu? Zaten ruh eşi bağlantısı hissettiğinizdir. Şu an işte aslında bu sakladığı enerjileri sizinle paylaşabilmek istiyor. Ama şu an için gizli bir hayran modunda takıldığını söyleyebiliriz. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar bu kişinin hayatında bu dönem çok önemli şeyler oluyor olabilir. Hatta ayrılıktan geçiyorsanız gideyim işte başka birileriyle olayım, başka birilerine şans vereyim, en azından hemen olmasa bile hani olasılıkları hayatta değerlendireyim diyor olabilir. Ama bakın sürekli ya bu geçmiş hayatlardan gelen bağınıza ya da bu hayat içerisinde bitmiş olan ilişkinize tekrar tekrar giden bir enerjisi var arkadaşlar. Yeni deneyimler ve olasılıklarla ilgili hayatında nasıl fırsatlar çıkıyor olursa olsun sonuçta sanki dönüp dolaşıp bu kişi ne kadar aslında yeni deneyimleri artık kendime açayım ya da onu kafamdan çıkarayım diyor olsa bile kendisini bakın burada buluyor.
Kılıç beşlisiyle bakın öyle olması gerektiği için vardı ya, egodan kımıldayamayan ya da böyle bir hırçın, belki kavgacı bir tavır içerisinde olan bir enerjisi var arkadaşlar. Değnek yaveri. Bu biraz çocuksu bir enerji açıkçası. Yaşı ya da deneyimi ne olursa olsun bunu biraz belki şımarıklıktan, belki çocuksu enerjilerden açıkçası yapıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Bu aslında ne var biliyor musunuz? Burada tam anlamıyla şöyle düşünün. Mesela hani size ilgi göstermeyerek aslında sizi bir şeye getirmeye çalışıyor. Dikkatinizi çekmeye çalışıyor. Dedim ya işte çocuksu enerjiler. Ya da işte o gururlu, uzak, mesafeli davranırken böyle olması gerektiği için aslında bu bir aldatmaca. Anlatabildim mi? O işte o ergen enerjilerden, o çocuksu enerjilerden geliyor. Dediğim gibi yaşı ve deneyimi ne olursa olsun. Hep sanki böyle bir drama, üç kağıt, belli etmeyeyim, göstermeyeyim, ego yapayım, gurur yapayım, trip yapayım, bakayım ne yapıyor. Böyle bir şeyin peşinde sanki arkadaşlar. Ama bu bir aldatmaca aslında. Sanki yani bütün bunları yaparken hani yana yakıla aslında dikkatinizi çekmeye çalışıyor. Ya da bunun için can atıyor en azından. Ya da ilginiz için çatlıyor böyle onu alabilmek için. Bakar mısınız? Ya bu kadar denk gelebilir. İllüzyon. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kişi şu an için size gerçek duygularını, gerçek hislerini, ne bileyim işte özlediğini, aslında onun da yaralı olduğunu, öyle olması gerektiğine inandığı için bir aldatmaca ile birlikte göstermiyor. Çünkü ergen enerjileri var. En azından şu an için ikinizin arasındaki durumla ilgili bu enerjide. Hani bu senaryoda. Kararlarını, ya bakın yanlış kararlar veriyor bu kişi şu an için arkadaşlar. Verdiği kararlar illüzyon yaratayım, tırnak içerisinde aldatayım, yani gerçek duygularımı göstermeyeyim, bir senaryo çizeyim, işte egolu davranayım, gururlu davranayım. Yani karar veriyor ama hep böyle bir yanlış kararlar, çocukça kararlar. Böyle bir enerjide. Sağlıksız karar diyebiliriz biz aslında işin özeti olarak. Yani bileyim kendine bir şey inandırıyor. Örnek veriyorum sizin onu istemediğinize gerçekten.
Onun peşinden gidiyor. İşte ego yapıyor. Beni isteseydi şöyle olurdu diyor mesela. Ve bu illüzyonla hareket ediyor ve sizin de gözünüze bir illüzyon yaratmaya çalışıyor. Dediğim gibi sanki bir şey oyunun içine çekmeye çalışıyor sizi. Aa, ben senden hoşlanmıyorum zaten. Hani imajı vermek gibi. Hemen gelelim, neredeyim? Ha, şu destemden de alayım. Ay nereye? Şöyle. Ters. Evet, kendine göre bir zamana bırakış var burada arkadaşlar. Böyle bir hani örnek veriyorum, sabırla yaklaşayım, zamana bırakayım. Belki ilk o adım atar diyor. Ya da sabırla yaklaşayım, belki ben onun ayağına gitmeden o çoktan benim yokluğuma alışamaz, beni affeder gelir diyor. Dolayısıyla böyle biraz zamana oynayan bir şeyi var. Şu anda çünkü öyle olması lazım. Sabretmem lazım, zamana bırakmam lazım bilinciyle hareket eden bir enerjisi var. Ya da kendinize gerçekten özellikle ayrılıktan geçiyorsanız arkadaşlar, hani her iki tarafın birbirine iyileşme süreci belki de tanıdığı, şu an için onu da zaten tekrar denemekle ilgili tabiri caizse mecalinin olmadığı ya da cesaretinin olmadığı, çünkü sizde de bakın mesafe görüyordu. Böyle bir enerji içerisinde. Bakın <laughs> ya bu kadar olabilir. Bu kişi sizinle bir şans ya da ikinci şansı aslında çok fazlasıyla istiyor arkadaşlar. Nedir o da? İşte kupon kartıyla bu ilişkinin korunabildiği, değil mi? Birlikte olabildiğiniz bir şeyin hayalini kuruyor demiştim hatırlarsanız. Bakın iki döngü kartı. Tekrardan bir şans ya da ikinci bir şans ya da işte geçmiş hayatlardan dedim ya, bir bağlantınız olabilir. Bu kişi de ruh eşi bağlantısı hissediyor bu ilişki, bu dünya, bu yaşam süresinde. Baktığınız zaman sebepsiz yere sizinle bir şans aslında isteyen bir enerjisi var. Yani işte bana soğuk davranmasın, mesafeli davranmasın, birlikte olalım, bana ya da işte ikinci bir şans versin. Bunu istiyor, bunu hayalini kuruyor aslında. Sanki size bakınca arkadaşlar böyle bir hal ve hareketlerinize değişim görüyor olabilir. Yenilendiğiniz, iyileşme sürecinden geçtiğiniz, kendinizi toparlamaya ya da iyileştirmeye, enerjinizi tazelemeye çalıştığınız, bu ilişki belki de tabiri caizse ne kadar isteseniz bile size zindan olmuştu. Artık oraya kendinizi hapsetmediğiniz, böyle bir şey görüyor sanki size bakınca arkadaşlar. Daha mücadeleci, daha savaşçı, mücadeleci derken hani sanki onun yanına yaklaştırmayan, Bir enerji görüyor. Ya da genel itibariyle çocuksu ruhunuzu incitmemeye çalışmak vardı ya, hiç başlamamışsa eğer ilişkiniz. Hani ben böyle iyiyim, ona güvenmiyorum zaten o kişiye diyen, kendi içerisine hani mutluluğu arayan, enerjisini, o taze kelebek enerjisini kanadını kıracak herhangi bir kişiden uzak duran, tedbirli de yine birini görüyor olabilir size bakınca. Evet bakın aslında tam bir çıkmazda, tam bir labirentte. Ne demiştik burada arkadaşlar? Aslında kendisi de hani incindiği, kırıldığı ya da acı çekiyor olduğu halde bir savunma ya da bir inatçı bir tavrı var demiştim hatırlarsanız. Tam özellikle dediğim gibi burada küçük bir kısmı aynı okulda olmanız ya da işte iş, para, eğitim, kariyerle ilgili sıkıntıların olması sebebiyle de bir yandan da açıkçası sıkışanlar olabilir, param yok diyenler olabilir. Ama genel itibariyle böyle bir sıkışmış bir labirentte işin içinden aslında çıkmakta zorlanan bir durumda. Çıkmaz sokakta. Bakın sizinle bir tırnak içerisinde birlikte olma... Aa, bir dakika ya. O kadar denk geldi ki arkadaşlar. Bakın şimdi. Şurada da bir kart. Ay neredeydi o kartımız? Bu da sırada bir tane daha kartımız vardı. Bakın yine kendini tekrar eden bir kart. Görüyor musunuz? Birlikte taşınmak anlamına gelen bir kart ve taşınma ve aile düzeni diyor ya. Ama ne demiştim ben burada? Tabii ki hiç başlamamışlarınız için hemen yarın evlenelim. Tabii ki değil bu. Küs ya da kırgınsanız birleşmek, bütünleşmek, size taşınmak, yani birlikte hareket etmeniz, bu düzene bir düzene geçmenizi isteyen bir enerjisi var. Zaten küs ya da kırgınsanız barışmaktır ya da ilk etapta ilişkiye başlayabilmektir. Ama birlikte bir düzene doğru ilerlediğiniz bir süreç içerisinde olmak istiyor bu kişi. Sadece burada biraz yavaş ve temkinli, kaplumbağa var çünkü arkadaşlar. İlerlemeyi belki tercih ediyor olabilir. Ama gün sonunda sizinle bu sürece, birlikte olabildiğiniz sürece geçebilmek istiyor. Burada biraz şansını zorluyor olabilir arkadaşlar. Dedim ya, tırnak içerisinde illüzyon yaratmak, aldatmak, hani farklı bir imaj çizmeye çalışmak, bunu belki de bir taktik olarak vesaire uyguluyor demiştim ya arkadaşlar hatırlarsanız. Burada birazcık şey yapıyor ya, işi şansa, kadere bırakan bir yaklaşımda, birazcık da <laughs> bunu yaparken açıkçası şansını zorlayan da bir enerjide. Yani tamam bir aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili tamam şans bilmem ne olsa bunlar güzel şeyler tabii ki, destekleyici enerjiler ama burada biraz o egosu yüzünden şansını fazla zorluyor gibi gözüküyor. Bir nevi bir kumar oynuyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.